Ya eşek kadar adam oldu. Hala aramızda yatıyor bu çocuk Emine.
Ya bilmiyormuş gibi konuşma Arif. Yalnız yatınca altını ıslatıyor.
Ona bir düzenek düşünüyorum ben kafamda ama yatarken böyle sağa sola dönmemesi lazım daha.
Ne düzeni?
Ya neyse boş ver. Şu an teori aşamasında zaten.
Arif.
Ne oldu?
Ben gittim o kızla konuştum.
Hangi kızla?
Kim olacak Buke işte.
Ha.
Git dedim buralardan. Ailemize daha fazla zarar vermeden çek git dedim.
Yanlış yapıyorsun Emine. Kızcağızın ne günahı var?
Sen de bana onu savunma Arif. Sanki başımıza gelenleri bilmiyormuş gibi.
Vallahi ben bilim adamıyım Emine. Her şeye objektif gözle bakarım. Kızcağızın günahı yok.
Ha öyle mi? O zaman kendine ha öyle kocaman bir gözlük yap sayın bilim adamı. Kapat bu ışığı.
Çocuğu eziyorsun.
Az öte kay.
Düştüm da.
Duş da kafanı kır.
Nasıl seni ya?
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.